Evet arkadaşlar, kalitenin ve kamyoncunun tek adresi Kavurmacı Yakup'tan selamlar. Biraz tuzlu ama gayet lezzetliydi. Yola bak, yola bir şey geçiyor. Bak bak. Fare mi o? Bak. Bak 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 bak. Bak. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz gayet güzel giderken tabii ki bir takım nazarlara geldik. Olsun. Tabii olsun'u şu an son kısmını söylüyoruz. Başını ben size anlatayım. Dün Amasya'ya girdikten sonra eşyaları koyduk, odamıza çıktık. Sonra tabii dışarı yemek yiyelim vesaire diye çıkalım dedim. Motoru normalde bende kulaklık var biliyorsunuz. Alp'in hani rüzgar sesi vesaire rahatsız etmesin, egzoz sesi vesaire diye. Onları takmadım yakın mesafe gideceğimiz için. Bir baktım motor garip çalışıyor. Yani bayağı bir metal sesi, metal sesi birbirine vuruyor gibi falan. Dedim ne oluyor? Sonra dedim motoru biraz da zorladık morladık bilmem ne. Biraz zaman geçsin bakalım toparlar. Hani öyle yoruyorum kendimi. Hemen yağına falan baktım. Ondan sonra motorun sesi hala kötü. Metal metal sesine çarpıyor. Dedim bir de sabah olsun. Zaten yakın mesafeye gittik. Zaten akşam yapılacak bir şey yok artık ona. Bir yemek falan yedik, dolaştık geldik. Baktım motor iyice saçma sapan çalışıyor. Bak buradaki bir motorcuya gideriz. Sonra sabah oldu. Yola çıkacağız biz artık kahvaltı yapıp. Bindim motora, sabah ilk soğuk çalışında çok daha kötü bir metal sesi var. Hani debriyajı falan sıkıyorum, ekstra artıyor, hızlanıyorum, ekstra artıyor falan. Dedim ki eyvah eyvah, başımıza bir iş gelecek şimdi. Dedik bir motorcu bulalım. İlk başta solda bir motorcu gördük Amasya'da. Amasya'da Yamaha yok zaten. Gittim baktım genelde Çin malı motor bakıyordu. Bir de şehre girerken görmüştük. Dedik ona gidelim. Yürüdük gittik ona. Keşke çekseydim ya. Orada işte biraz ne derler, bir şey korkusu alınca çekim mekim aklımdan gitti. Neyse gittim, orada güzel motor satan bir yer vardı. Böyle pahalı motorlar satan. Hemen gittim dedim. Aleyküm aleyküm selam dedim. Böyle böyle dedim. Burada dedim bu motoru kime gösteririz? Ya iyi Yamaha'cı var mı? Yok dedi, burada Yamaha'cı yok ama dedi şurada Honda yetkili servis var. Oraya dedi götür dedi. Onlar dedi bak. Neyse bastık gittik oraya. Sağ olsunlar. Dediler ki hemen bu krank sesi, yatak sesi pardon. Abi dedim yapma etme eyleme. İzmir'deki ustaları arıyoruz diyor. Dinliyor. İşte sol tarafta bir tane kapak var. O kapağı içindeki şey gevşemiştir. Somun. Neyse onu açtık. Yok gevşememiş. Geri taktık. Eyvah dedim. Çalıştırıyoruz gene yatak. İşte bu motoru böyle binmeyin, çalıştırmayın. Çekici gelsin götürsün. İşte moto transfer falan aranıyor o sırada, diğer orada sağ olsun arıyorlar. İşte 7500 lira, 8000 lira gibi paralar. Benim bütün eşyalarım motorda. Benim ama tabii işte bir huyum var. Kurşun kalem bile alsam kullanım kılavuzunu okurum ve araştırmasını iyi yaparım. Bu motoru da ben almadan önce bütün forumlarını, kullanıcı deneyimlerini, yabancı sitelere kadar araştırmıştım. Bunda daha önce başına birisinin gelmiş yatak sesi gibi gelen bir ses. Gerçekten de bir yatak sesi var motorda. Yani ona benzeyen birebir aynı ses. Hatta gaz verince falan ses artıyor. Bildiğin o yani teşhis. Uzaktan biz buradan ses kaydı falan attık. Görüntülü konuşmalar yaptık. Bütün ustalar aynısını dedi. Yükleyin çekiciye gelsin. Binmeyin sakın falan filan. Ama dedi böyle bir araştırmalarımda bir tane adamın da gidip yatak sesi var diyerek servise gidiyor. Sonra söküyorlar ki hani şey gayri ihtiyari fark ediliyor bu durum. Söküyorlar, bir bakıyorlar orada bir tane sağ debriyaj tablasının altında debriyaj balatalarının yanında bir tane büyük 30 anahtarla sıkılması gereken bir somun var. Aslında onun kilidi milidi de var ama motor çok vibrasyonlu olduğu için o gevşemiş. O da gevşeyince aynı yatak sesi gibi ses yapıyor. Yerinden de çıkarsa tabii daha başka sıkıntılar var. Ben de o ses o sestir dedim. Yani bu motor dedim işte soruyorlar yağsız mı kaldı bilmem ne. Yok dedim yani bu motorun dedim evveliyatında ne yağsız kalması, bırak dedim yağsız kalması, en iyi yağlar kullanılıyor vesaire. İlk sahibini zaten tanıyorum. Bütün servis kayıtları vesaireleri var. Yani bu motorun yağsız kalma ihtimali yok. Adamlar dedim bu motorla hani dünya turuna çıkıyor. Bırak dünya turunu, dağdan dağa, ormandan ormana, nehirden nehire atıyorlar bu motoru dedim. Yani 40 binle motor niye yatak sarsın? Ama şimdi sen bunu kendine güzellemeyi yapıp düşünüyorsun ama tabii bir yandan da o kadar 3-4 tane de usta bu yatak sesi deyince de bir göt korkusu alıyor yani ister istemez seni. Ben ama tabii direttim. İzmir'de ama bildiğim çok meşhur bir şey vardı. Urla'da Sabri Usta ve oğulları. Onu aradım. Sağ olsun ilk defa konuştuk. Yani hiç tanışmıyoruz. Durumumu anlattım. Dedim böyle böyle dedim. Ben Amasya'da İzmir'e dönüyorum. Motor dedim böyle böyle bir ses yaptı. Yatak sesi diyorlar. Hemen dedi ki bana motorun dedi sağ tarafın. Bu arada Yamaha yetkili servisini bile ben aradım. Onlar da yatak. Hemen dedi ki motorun sağ tarafından mı geliyor ağırlıklı olarak? Evet dedim. Tamam dedi, sakın dedi motoru elletme dedi. O yatak sesi falan değil. O motor dedi yatak sarması ihtimali dedi çok düşük. Hele ki yağsız falan kalmadıysa. O dedi bilmem ne bilmem ne somunu var. O dedi yapıyor. Dedim ki abi dur dedim, zahmet olmazsa ustaya söyler misin? Aldı usta telefonu, adama anlattı. Kaç torkla sıkılacağını bile söyledi. 8 kiloyla sıkılacak falan filan diye. Orada bir rahatladık ama dedi odur dedi %99. Tabii ki ama gene %1'lik bir ihtimal var bizim kafamızda. Dedik gidelim bari bir simit alalım. Aç karnına kaldık böyle, kafamız zaten moraller düştü falan filan. O sırada telefon geldi ki evet dedi sorun oymuş. Çok şükür. Onu sıktık. Tamam conta. İki tane kapak contası açılıyor oradan, debriyaj tablasının oradan. Dedik alırız contayı. Conta yok. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde işte 660'ın aynı gün içerisinde siparişsiz ulaşabileceğiniz contası yok. İstanbul'daki premium motordan tut da Yıldız Motor'a kadar, Moto Daytona'dan tut da İzmir'de İzmot'a kadar, Ankara'da tut da Samsun'daki Dostlar Yamaha'ya kadar. Hepsi teker teker arandı. Yan sanayisi bile yok. Premium motorun bu arada sitesinde var gözüküyor. Bak diyorum sipariş edeceğim. Ya fiyat güncelleyecekler ya satmak istemediler. Hani günü almak istemiyorum ama yani güvensem sitesine sipariş edeceğim. Ona göre hani Amasya'da kalacağım bir gün daha falan.
Biz bir depoya bakalım bilmem ne. 2 kere aradım. Geri döndü dediler, dönmediler. Zaman geçiyor tabii. Onun dışında hiçbir yerde yok. Premium motordaki şey de sepete ekledim, duruyor öyle. Aa, ne olur ne olmaz diye gene son ihtimal onu bekletiyorum orada. Neyse sonra bir tane bak gene kalbimiz temiz. Orada bir tane adam böyle durumu anlatırken serviste adam şey dedi, kestirsenize dedi, hani bunu dedi şeyini, contasını. Kestirirsin kestirmezsin kim keser? Bir de yerinde tarif etti. Amasya'daki zaten tek bir tane contacıymış adam. Şehirden bir 16-17 kilometre dışarıda. Aldım kapağı, bastım gittim şeye, diğer motorla adamı buldum. Böyle yaşlı bir adam sağ olsun. Evet arkadaşlar, durum bildirimi. Tosya'yı geçtik. Bolu'ya 190 kilometre falan olması lazım. Öne babamı aldım çünkü benim normalde gece yolculuk yapmayacağımızı düşünerek yanımdaki şeffaf vizörü almadığım için yanıma mavi vizörüm var. Görüşüm de biraz kısıtlı olduğu için öne babamı aldım ve arkasından gidiyorum. Şimdi bu yol Trans İstanbul yolu aynı zamanda, o yüzden çok kalabalık. Daha doğrusu tır ulaşımı olarak çok kalabalık. Normal taşıt olarak çok yok. Bunu biliyorduk. Bizi uyarmışlardı ama başka çaremiz yok. Normal bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Çok fazla bir görüntü görüyor musunuz bilmiyorum siz ama öndeki arabanın ışıkları yanmıyor. Ya da yanıyor mu? Yanıyormuş da güçsüz. Böyle gidiyoruz Bolu'ya doğru. Genelde bütün her şeyi düşünerek yedekli plan yaptık ama işte bu tür şeyi bazen hesaba katamadığınız şeyler de çıkabiliyor tabii ki. Yolun doğasında var bu. Şimdi gece yolculuğunu zaten sevmiyoruz. Şehirler arası yollarda ekstra sevmiyoruz. Artı transit yollarda daha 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 sevmiyoruz. Bir de sinek, böcek vesaire çok fazla artıyor. Ön cama yapışıyor. Görüşü de ekstra azaltıyor. Ama en azından iki motoruz. Bir şekilde kendimizi gösteriyoruz araçlara. Selektör atarak, dörtlü yakarak vesaire. Bu şekilde buraya ulaşmaya çalışacağız. Bugün normalde Yedi Göllere gidecektik. O iptal oldu. Çünkü sabah erkenden yola çıkmamız gerekiyor. Bugün boş bir gündü. Normalde buraya sabahtan ulaşıp öğleden sonra bütün Yedi Gölleri vesaire gezecektik. Olsun. Olmadı. Başka zamana, başka zamanda görecek bir şey kalsın diyoruz. Ve bakalım ilerleyen dakikalarda görüşüyor muyuz? Evet arkadaşlar. Kalitenin ve kamyoncunun tek adresi Kavurmacı Yakup'tan selamlar. Biraz tuzlu ama gayet lezzetliydi. Şimdi buradan çıkacağız artık.
Tırcı petrolü. Vay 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 vay. Volvo'ya bak, Volvo'ya. En son kasa FH 10 numara bir tır. Zaten artık kötü tır kalmamış. Yollarda yani var ya, hiç öyle kötü bir tır falan yok. 120 kilometre kaldı. Ha, saat 21.38. Benzin için dururuz bir kere daha. Ondan sonra bilmiyorum. Durmayı planlamıyoruz artık. Yola bak, yola bir şey geçiyor. Bak bak. Fare mi o? Bak. Bak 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 bak. Bak. Gördün mü? Yürü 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 yürü. Geri kaçtı. <laughs> Küçük bir fare geri kaçtı. Şimdi hava bayağı rüzgarlı. Atletimizi, üstümüze de yeleğimizi giydik. Kaskın havalandırmalarını da kapattım. Ama kollar açıkta kaldı. Yapacak bir şey yok. Önemli olan göğsümüzle sırtımızı koruyalım. Devam ki. 35 kilometre kaldı Bolu'ya. Gördüğünüz gibi bir tek biz varız yolda. Arkamızda da önümüzde de kimse yok. Velhasıl kelam, hava o kadar soğuk ki sabah haşlandığım yerde, yani abartı gibi gelecek ama sanırım 20 derece düştü hava. LG ısıtmam açık, şurada görünüyor mu bilmiyorum. Aha burada. Şimdi atlet yokken atleti giydim, tişörtü giydim, montu giydim. Montun üzerine yağmurluk giydim. Bacaklarımı da motora yapıştırdım. Motordan gelecek sıcaktan medet umuyorum. Hava o kadar soğudu. Son 100 kilometredir yani. Bu kadar soğuyacağını hiç düşünmemiştim. Apayrı bir şey. Neyse artık az kaldı tabii ama sırtım mırtım bayağı dondu. Hani bu bahsettiğim soğuk şöyle bir soğuk. Ovit'te 3000 rakıma çıktığımda bile böyle bir soğuk yoktu. Ya mevsim gerçekten bir anda döndü gelene kadar ya da bugüne özel bir soğuk var yani, bilmiyorum. Hava da o kadar da şey değil yani. Böyle sabaha karşı 2-3 değil. Daha 11. Daha da soğur yani bu hava. Neyse, dediğim gibi 33 kilometre kaldı. Otobandan gitmiyoruz biz. Yandaki duble yoldan gidiyoruz. Bu duble yolda zaten otoban gibi, gördüğünüz gibi bir tek ikimiz var. Başka kimse yok. Böyle devam. O zaman Bolu'da görüşürüz.